Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün harika bir konumdayız. Harika bir lokasyondayız. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Bugün sizlere gerçekten mükemmel bir villa sunumu için geldim. 4 oda, 1 salon, ayrı mutfaktan oluşuyor. Kendine özel otoparkı ve kendine özel yüzme havuzu var. Villamız toplamında 200 metrekare arsa üzerine inşa edilmiş. Toplamında net kullanım alanı 130 metrekare değerli arkadaşlar. 130 metrekare net kullanım alanı, brütü yaklaşık 180 metrekareye tekabül ediyor. Sinan kardeşim dış cephesini gösterdi sizlere. Mümkün olduğu kadar da bir drone görüntüsünü videonun içerisine yerleştirecek. Cadde üzerindeyiz gördüğünüz üzere çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Denize yaklaşık 2 kilometre mesafedeyiz. Merkezi konumdayız değerli arkadaşlar. Şimdi hemen otopark alanının girişindeyiz. Hem otopark alanımız, kapımız mevcut, hem de yaya giriş kapımız var. Bahçe duvarların dış cephesi ve iç kısımlarında da dijital seramikler kullanılmış. İskanı alınmış, kat mülkiyeti yapılmış. Deprem yönetmenliğine uygun harika bir villa. Gerçekten güzel bir otopark alanımız var. Dediğim gibi bahçe duvarının iç kısımları komple dijital seramiklerle kaplamış. Hemen ön tarafta da savaklı sistemle güzel bir yüzme havuzumuz var. Havuz şelalesi yani kobrası mevcut, merdiveni de koymuş. Tabi dış cephe aydınlatması da oldukça güzel. Aynı zamanda çizgi dekor dediğimiz dekoratif sıvayla dış cephesi yapılmış. Ses ve ısı yalıtımlı seramikler 60'a 120 yarı mat şeklinde yapılmış. Arkaya doğru gittiğimizde de güzel bir bahçe alanımız var. Yani böyle kullanabileceğiniz bir toprak alanınız mevcut. Buraya çim ekilmemiş. Zeytin ağaçları var. Yaklaşık 3-4 tane zeytin ağacı dikilmiş. Tabii siz isterseniz burada organik domates, biber vesaire elde edebilirsiniz. Harika bir villa. Güzel bir renk seçimi de mevcut. Komple beyaz boyayla yapılmış. İçerisine antresit gri renkler kullanılmış. Şimdi sizin zamanınızı fazla almadan hemen evin içerisine gireceğiz. Evin içerisinde çelik kapının önündeyiz. Tabii güzel granit seramiklerle etrafını kapatmış. Çelik kapıyı açtığımızda harika bir koridora sahip değerli arkadaşlar. LED ışık ve kristal spot lambalarımız söz konusu. Koridor oldukça geniş. Hemen burada bir vestiyer alanımız var gördüğünüz üzere. Biz önce salona değil mutfağa gireceğiz. Ayrı mutfak demiştim. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir mutfak alanımız mevcut. Tabii mutfak bankosuna baktığımızda Galaxy siyah dediğimiz granit tezgahımız söz konusu. Beyaz granit evye, evyenin karşısında sürgülü penceremiz var. Bulaşık makinesi buraya dizayn edilmiş. Fırın, mikrodalga ve buzdolabı alanı mevcut. Tabii hemen Sinan kardeşimin arkasına baktığımızda şöyle mutfaktan da bahçe alanına çıkışı var. Sürgülü kapı verilmiş. Kahvaltınızı, yemeğinizi güzel havalarda dışarıda yapabilirsiniz. Oldukça kullanışlı bir mutfak. Değerli arkadaşlar, tekrar koridor kısmına geçtiğimizde çelik kapımızı kapatıyoruz ve salon kısmına geçeceğiz. Salon kısmına geçtiğimizde çift panelli, şöyle göstermek istiyorum. Çift panelli güzel bir Kapı yapılmış değerli arkadaşlar. Hani eşya taşımakta zorlanmayasınız diye şöyle açtığınız zaman geniş bir kapı. 60'a 120 porselen seramik var. Tavanlarda karton piyer çift şerit ve kristal spot lamba. Ortaya yine kristal avizemiz söz konusu. Tabi havuz alanına çıkış için sürgülü kapı verilmiş. Burada da ışık aydınlatma için altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere iki tane pencere konulmuş. Televizyon ünitesini karşıya düşünülmüş. Tabi süpürgelik kısmına baktığımız zaman lake malzemelerle antresit renkten süpürgelikleri yapılmış. Tavana baktığımız zaman tavan yüksekliği oldukça güzel. Yani ters tavan yapılmamış burada. Tavan yüksekliği oldukça yüksek. Yaklaşık 2.90, yani 2 metre 90 santim yüksekliğinde basık göstermiyor değerli arkadaşlar. Bu arada fiyatını da hemen söyleyeyim. Değerli dostlar, bu güzel villamızın fiyatı 11 milyon Türk lirası. 11 milyon Türk lirası pazarlık, ciddi bir pazarlığımız söz konusu. Didim sınırları içerisinde de takasımız söz konusu. Tabi tekrar koridor kısmına geldiğimizde merdiven altında altı antresit üstü bej renginde güzel seramiklerle kapatmış Hilton dolabı ve tuvalet alanımız söz konusu. Şimdi birinci kata gideceğiz. Triplex villa değerli arkadaşlar. Alın kısımları gene beyaz granit üstü galaksi siyah dediğimiz granit basamaklarımız söz konusu. Kare korkuluklarımız mevcut. Gün ışığı renginde spot lambalarımız söz konusu. Oldukça kullanışlı. Şunu da belirteyim. Üst katta iki tane odamız var. Her iki odamızda da ebeveyn banyo mevcut. Üst kata geldiğimizde koridor alanımız var. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. 11 metrekare genişliğinde. Yatak başları vavyen şeklinde. Tavanlarda gün ışığı ledler ve kristal spot lambalar mevcut. Teşekkür ederim arkadaşımıza. Gerçekten güzel bir boya seçimi var. Açık renk kullanılmış. Burada da bir Fransız balkonumuz söz konusu. Her iki odamız ebeveyn banyolu demiştim. Sinan kardeşim banyoyu size gösterecek şimdi. Gene banyo seçimleri gene gayet güzel. Yerler, duşakabinler oldukça güzel. Her banyoda çift açılımlı vasıtası penceremiz söz konusu değerli arkadaşlar. Birinci odamız bu şekilde. Birinci katta zaten iki tane odamız söz konusu. Hemen ikinci yatak odasına, caddeye bakan cepheye geçiyoruz. Oldukça kullanışlı, yaklaşık 18 metrekare genişliğinde. Tabi yatak başları alçı dekorasyonla yapılmış. Mavi renk spot lambalar verilmiş gördüğünüz üzere. Burada tavanı biraz düşürmüş. Gene karton piyerler, kristal spot lambalar mevcut değerli arkadaşlar. Burada da gene altı sabit üstü çift açılımlı iki tane pencere kullanılmış. Bir de Fransız balkonumuz söz konusu. Kare korkulukları yapılmış. Camlarla da giydirme yapılmış. Hemen karşıda da balkona çıkışımız söz konusu. Çok büyük bir balkon değil, minimalize bir balkon. Orada da işte elbise asmak için, sigara içmek için, havalandırma için çok da güzel. Bu arada villamızda kalorifer tesisatları döşenmiş, çıkışları dışarıya verilmiş, altyapısı tamamen bitmiş. Gerek kanalizasyon çalışması, gerek internet fiber bağlantısına kadar hepsi hazır.
Tabi hemen şimdi ikinci genel ebeveyn banyomuza girdiğimizde gördüğünüz üzere burada da şeffaf temper camla duşakabinimiz var. İçerisinde karolajlar söz konusu. Burada çamaşır makinesi yeri yapılmış, altyapısı tamamen hazır. Tuvalet alanı, Hilton dolabı, çift açılımlı vasıtas pencere, oldukça kullanışlı bir banyo. İki odamızda ebeveyn banyo var. Tabi genel banyosuz olur mu? Olmaz. Üstte genel banyomuz da söz konusu değerli arkadaşlar. Şimdi müştemilat kısmına çıkıyoruz. Biraz hızlı bir çekim olacak. Gün içerisinde çok yoğunuz. Çok gelen giden var. Her türlü isteğe cevap vermek zorundayız. Miraç Emlak olarak en güzel villa neredeyse biz orada oluyoruz değerli dostlar. Şimdi üst kata çıktığımızda direkt terasa çıkış için güzel düşünülmüş kapımız var değerli arkadaşlar. Yani her iki odada yatan olduğu zaman rahatsız etmeden terasa çıkışımız var. Oldukça güzel bir koridor alanımız var. Çamaşır makinesinin yeri buraya düşünmüş. Yani burada bir sahanlık oluşturmuş. Oldukça akıllı bir şekilde yapılmış. Hemen şöyle genel banyoya bakalım. Genel banyomuz normal banyolarla aynı şekilde dizayn edilmiş dostlar. İki odamızı, genel banyomuzu, ebeveyn banyomuzu gösterdikten sonra üçüncü yatak odasına geçiyoruz. Tabii <clears throat> üçüncü yatak odasına geldiğimizde burası çelik çatıyla yapılmış. Tavan yüksekliği oldukça güzel. Gene spot lambalar verilmiş. Yatak başları vavyen şeklinde. Bu odamızdan da terasa çıkışımız söz konusu. Değerli dostlar, üçüncü odamız bu şekilde. Terası en son videomuzu bağlayacağız. Genel banyomuzu gösterdik. Şimdi dördüncü yatak odasına geçiyoruz. Oldukça kullanışlı yatak odalarımız mevcut değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Bu odamızda gördüğünüz üzere caddeye cephe güzel bir Fransız balkon düşünülmüş. Yatak başları vavyen şeklinde. Gene buradan da terasa çıkışımız söz konusu. Oldukça güzel, oldukça kullanışlı bir terasımız var. Değerli arkadaşlar, burada da terasta bordeks malzemeyle pergolesi yapılmış. İstenilirse burayı cam balkonla kapatıp burayı da yaşam alanı yapabilirsiniz. Oldukça geniş, oldukça kullanışlı. Isı pompası yeri buraya düşünülmüş. Tesisatı hazırlanmış. Çatıya çıkışımız burada mevcut değerli arkadaşlar. Tabii yazlık kesimlerde balkon ve teraslar çok önemli. Bu teras da oldukça kullanışlı, oldukça güzel. Sinan kardeşim şimdi bulunduğumuz pozisyonu şöyle bir gösteriyor. Büyük bir caddeye cepheyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Bugün sizlere 4 oda, 1 salon, ayrı mutfak, özel yüzme havuzlu, otoparklı, bahçeli, harika triplex bir villa tanıttık. Bu güzel villamızın fiyatını tekrarlamak istiyorum. Bu güzel villamızın fiyatı 11 milyon Türk lirası değerli arkadaşlar. 11 milyon Türk lirası. Ben bu villayı beğendim, ben bu villayı almak istiyorum derseniz ciddi bir şekilde pazarlığımız söz konusu. Didim sınırları içerisinde takasa açık. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.